Evet arkadaşlar, bugün yine beş veya dört video oldu ama bugün şu şeyi keseceğiz. Şunun adı neydi ya? Bekle, adı neydi lan onun? Bugün onu kesmeye çalışacağız işte tek başımıza. Zaten bir adama yardım ettim hatırlıyorsanız orada. Yıldırım Tanrısı. Tövbe tövbe, Yıldırım Tanrısıymış. Tanrı'dan sadece bir tane vardır kardeş. Sadece bir tane vardır, unutma. Dırırı, Kitsune ışıklarını yakar ve Yıldırım Tanrısına saldırır. Ama saldıramaz. Kitsune tekrar ışıklarını yakar ve büyük bir patlama yaratır. Sonra üstten gelir ve pusu olarak büyük bir patlama yaratır. Bunların sesi mi açık oğlum? Bir dakika, sesi açıksa sesini kısacağım. Sesi açık mı? Sesi açıksa, sesi açıksa o kadar üzülürüm ki. Seviyesi azmış. Tamam. Bakamadım bile. Biraz yüksek geldi de ses seviyesi. Acayip yüksek bu arada. He, bu şeyle dolayı. Bana yüksek geliyormuş la ses. Pardon. Sesi açmıştım ben en son videomda da. Videomu izlerken. Hani edit yaparken. Videomu izlerken işte. Unutmayın bunu. Kitsune'nin bence F skill'i çok kötü ya. En iyisi X skill bence. X ve Z skill'i bence en iyisi. Baksana, oha, baksana ya, onun dört farklı hali var resmen. Ama sen ne zaman öleceksin? Son hareketim. Bam! Şaka bam. Ha bu arada video dışında biraz kastım. <laughs> Onu söylemiş miydim lan ben? Söylemediysem özür dilerim. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olmayacak. Sizle beş daha daha kızacağız. Yani bu kadar kısa mı olacak oğlum videomuz? iki dakika falan oldu zaten. Bu kadar kısa olmamalı bu video. altmışa kadar kasacağız. Çalışacağız yani kasmaya. Çünkü bunlar çok çok. bir, iki, belki matematik yapıyorum. üç ve dört. Gelin abi, gelin gelin gelin, toplanın top. O, o, o an ne yapıyorsunuz oğlum manyaklar? One is crazy. Ay. Ona ne yaptım ben? Dönüş. Dönüşüm Kitsune. Ben bazen Kitsune'yi berbat ediyorum ha. Ne yapıyorsun oğlum bıçaklaya bıçaklaya? Hayırdır? Hayırdır, birini kesen birini kestiğiniz mi var? Sen hala ölmedin mi? Al. Öl. Adam ölmemiş, inatçı ya. Hemen ediyorum. Bir garipsiniz ya. Arkadaşlar sanki sesim düşük gibi. Ama gayet mutluyum. Sadece biraz yoruldum. Günde beş dört video çekmek nasıl bir his bilmezsiniz abi. YouTuber'sanız bilirsiniz.
Ne, ne oluyor oğlum, ne oluyor, ne oluyor? Oyun çok kasıyor, ne oluyor, ne oluyor? Neden şey açtı ya? Bam. Bim bom bam be. Bam bam bam. Güzel. Ne oğlum, ben kar, para kazandım <laughs> yanlışlıkla. Oha, elli dört tane boncuğum mu var benim? Oha, istatistiklerim varmış elli dört tane. Ve elli yediye geldik. <laughs> Çok hızlı gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz ya gerçekten. Hala yıldırım tanrısını yenebilecek bir güç de değil diyebilirim. Yıldırım tanrısı böyle bir X P veriyor. Ve onu öldürmek de benim bir görevim diyebilirim. Çünkü bu hayatta sadece bir tane tanrı olabilir. Bu da Allah'tır. Evet, başka hiç. Bu, bu yine mi girdi? Allah belanı vermesin ya. Heh. Abi Allah belanı vermesin ya. Neden giriyorsun hep böyle yerlere ya? Allah'ın belası gitsin ya. Bir garip ya. Gerçekten bir garip. Hı. Oh. Hı, Kitsune bir garip ya gerçekten. Böyle üstten zıplıyor. Çok değişik bir fruit. Yani acayip, o kadar iyi ki. Yani o kadar da bir değişik. O kadar iyi ve iyi ki bir, bir yandan da böyle bir garip, garipimsi. Çok çok garip yani. Video çekmek ne kadar eğlenceli oğlum. Bunun deşi var değil mi? Doğru lan, az önce göstermiştim ya deşi. Havada uçan Kitsune. Havada deş atan Kitsune. Bu, bu ne lan? Ok. Ben çok kötü bir şey anımsattım. Acayip kötü bir şey anımsattı ya bana. Neden öyle bir şey koydunuz ki? Al al al. Bütün tuşlara basıyorum şu an. Dönüşüme bile basmışım. Dönüş. Dönüş. Ya tail'ına. Yemin ediyorum Dragon'un bile yan bir dönüşümü varken sen bize dönüşüm sunmuyorsun ya bu kardeşim. Kitsune de böyle bir fruit işte abi. Dragon bu yüzden Perm Dragon alacağım mı? Evet. Doğru duydunuz. Ee, Şubat'ın altısında sanırım. Değil mi? Neyse boş verin siz. Ya Nisan'da ya Şubat'ta, ikisinden biri abi. İkisinden biri. İkisinden biri. Unutma. Ya oğlum ne, ben konuşma yaparken neden vur, vuruyorsun bana ya? Allah Allah, böyle uçuyorum he. Al bak sen de bir bırak. Allah önüme gelene böyle yok ederim he. Bak böyle paramparça ederim.
Evet, bu arkadaşlar hatırlıyorsanız şu geçen boss, geçendeki boss bana el kol hareketleri yapamamıştı. Tekrar yapamayacak şimdi. Göreceksiniz, yapamayacak. O boss hiçbir şey yapamaz artık bana Whisper. Seni yok edeceğim Whisper. Yok. O sırada bir de beni yok ediyormuş değil mi? Alalım şu an şuna. Bak bu oyun, bu adama değil. Bu adama sakın artistlik falan yapmayın. Bu adam valla sizin işinizden geçer. Valla işinizden geçer abi. Yemin ediyorum işinizden geçer. Bu adama pek yaklaşmayacaksın. Kitsune gibi bir meyven varsa, özellikle de light gibi bir meyven varsa git kullan üstünde. Yemin ediyorum bir garip var. Klik yapabilirsiniz ama. Kliğiniz varsa. Bak o, o bombaya atmaması gerekiyor işte. O bombadan kaçın. Abi ölmedin ya, Allah Allah. Bir öldüremedin de ölmedin de ya. Oh be. Ha beş yüz altmış. Oğlum benim benim hedefim altmış değildi ki. Benim hedefim elli sekizdi ama altmış olduk. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Çünkü gerçekten bayağı bir yorgunum ve uyumam lazım. Saat de zaten dokuz. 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 Beynim durdu lan birden. Ee, dokuz buçuk pardon. <laughs> Birden beynim durdu. Buçuğun ne olduğunu unuttum. Neyse. Bu, şu anda görüşürüz işte. Çok zorlu bir videodu. Gözlerim ağrıyor la artık. Bıktım lan şu. Şundan. La sarışın. <laughs> Sarışın demekten de bıktım. Şeyden de bıktım. Artık burada bitirmeyeceğim video. Yeter. Benim bitirme yerim bu olmamalı. Benim, benim bitirme yerim artık bu ağaç olmalı ya. Bu ağaç mükemmel ya. Evet. Hem çınar ağacına benziyor. Evet arkadaşlar, o zaman burada bitirelim. Görüşürüz. Hem burada oturuyormuş gibi. O zaman görüşürüz. Ben kapatamam. Görüşürüz.